Evet arkadaşlar merhaba. Fonksiyonlar konumuzun ikinci videosuyla karşınızdayız. Burada en temel fonksiyon ifadesini öğreneceğiz. Bugün fx fonksiyonunda fa'yı bulmak için arkadaşlar x gördüğümüz yere a yazıyoruz. Şimdi bakın soruyu çözerken de getirip altına yazarsanız burada benim yazdığım gibi çok faydalı olacak. X gördüğünüz yere a yazacaksınız. Yani parantezin içindeki ifadeyi aynı yapmaya çalışacağız. Mesela ilk örneğimize bakalım. Fx eşittir 3x eksi 2 ise f4 nedir diye sormuş. Şimdi getirip altına yazıyorum bakın. F4 eşittir. X gördüğüm yerde ne var bakın? 4. Demek ki x gördüğünüz yere 4 yazacaksınız. 3 çarpı 4 eksi 2. Daha önce de söylemiştim. Ya öncelikle çarpma işlemi yapıyoruz. X ve sayı yan yana olduğu için bu çarpma demektir. Çarpım olduğunu burada belirttim. Yani 3 çarpı 4'ten 12 eksi 2'den cevabımız 10 diyeceğiz arkadaşlar. Benzer bir mantıkla f eksi 2'yi sormuş. Getirdim altına yazdım. X gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? Eksi 2 yazmamız lazım. Dikkatli bir şekilde 2 çarpı x'in karesi yani eksi 2'nin karesi. İfadeyi mutlaka paranteze alalım çünkü tamamının karesinden bahsediyor. Eksi 5 çarpı yine çarpım durumundalar. X gördüğüm yere eksi 2 yazdım ve son olarak da artı 4'üm var, onu ekledim. İşlemimizi yapalım. İşlem önceliğini hatırlayalım lütfen. Öncelikle üst almamız vardı. Üstü alıyoruz. Eksi 2'nin karesi. Eksi bir sayının karesi artı. Yani şöyle düşünüyorum. Eksiyi iki defa kendisiyle çarpmak demek. Eksi ile eksiyi çarptım artı. İşaret artı olunca hiç düşünmüyoruz. 2'nin karesi demek 2 çarpı 2'den 4. 4 çarpı 2'den burası 8 yaptı arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada bir çarpma işlemimiz var. İşaretli. Önce işaretleri çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 5 ile 2'yi çarptım arkadaşlar. 10 artı 4'e dokunmadım. 8'in önünde gizli artı var. Hepsi pozitif olduğu için direkt toplayıp işaretimi yazabiliyorum. Topladım 22. İşaretimiz artı yazmasak da olur. Bu şekilde bırakıyoruz cevabımızı. Gelelim bir diğer sorumuza. Bu sefer birazcık değiştirdik. Fx artı 3'ü vermiş bize. F5'i soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın yine şöyle altına yazdığımızda F5 eşittir diyoruz. Bu sefer x artı 3 yerinde 5 var. Görüyor musunuz? Gidip x yerine 5 yazarsanız soru gider. X artı 3 yerinde 5 var. Yani x artı 3 eğer 5 ise diyorum x yerine ne yazmalıyım? 2 yazmalıyım. X gördüğüm yere 2 yazıyorum arkadaşlar. O zaman 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2. X gördüğüm yere 2 yazdım. 2'nin karesi 4. Eksi 5 ile 2'yi çarptım 10. Önünde gizli artı var. Artı eksi olduğu zaman çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. Cevabımız eksi 6. Burayı tekrar etmek istiyorum. Hemen F5'i görünce sakın x yerine 5 yazacağız diye düşünmüyoruz. Getirdim altına yazdım. Bakıyorum ne yerinde ne var? X artı 3 yerinde 5 var. Hemen eşitliyorum. X artı 3 5'e eşitse bakın x yerine 2 yazmanız lazım. X yerine sağ tarafta 2 yazıyorsunuz ve cevabımız eksi 6 olarak bulunuyor. Benzer bir mantıkla F9'u sormuş. Bakın fx kare. Yine getirip altına yazsam şöyle F9. X kare yerinde 9 var arkadaşlar. Hemen yazalım. X'in karesi 9'muş. O zaman x'in karesi 9 ise x gördüğüm yere 3 ya da eksi 3 yazabiliriz. Ama burada pozitif olduğunu belirtmiş. Ben soruya yazmamışım ama x'imiz 3 değeri. Şimdi getirip yazıyorum. F'de 9 eşittir. X gördüğümüz yere 3 yazıyoruz arkadaşlar. 3 çarpı 3'ün karesi artı 9 çarpı 3 eksi 4. Yine öncelikle üst almamızı yapacağız. 3'ün karesi 9. 9 ile 3'ü çarptım. 27 artı 9 ile 3'ü çarptım. 27 eksi 4. 27 ile 27 topladım. 54. 4'ü çıkardım. Cevabımız 50 arkadaşlar. Şu şekilde birazcık tutuyorum. Evet, ekran videosunu, ekran görüntüsünü alıp lütfen bu soruları tekrar çözüyorsunuz. Diğer bir sorumuz ise yine benzer mantıkla bu videomuzdaki sorularımız. F 3x artı 1'i vermiş bakın bize. F3'ü soruyor. Şimdi yine getirdim. Altına yazdım. Kimin yerinde ne var? 3x artı 1 gördüğüm yere ne yazmam lazımmış? 3 yazmam lazımmış. O zaman hemen şöyle yan tarafta 3x artı 1 eşitmiş 3'e. 1'i karşıya attım. 3x gördüğünüz yere ne yazmanız lazım arkadaşlar? 2 yazmanız lazım. Burada x'i bulamazsınız. Bulacağız ama 12. sınıfta bulacağız. Şu an bulmuyorsunuz. Üstte x olduğu zaman dokunmuyorsunuz. 3 üzeri x gördüğüm yere 2 yazacağım arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta baktığınızda 27 üzeri x var. Benim neye ihtiyacım var? 3 üzeri x'e. O zaman ben bunu 3 üzeri x'in küpü olarak yazarım. Neden? 27 3'ün küpü arkadaşlar. O küpü düşünmüyorsunuz. 3x'i önce yazıyorsunuz. Küpü dışarıya atıyorsunuz. Artı. Yukarıda bir toplama işlemi var. Geçen yıldan 9. sınıftan hatırlayın lütfen. İleride üslü sayılarda ben anlatacağım ama yukarıda toplama ya da çıkarma varsa parçalıyoruz. Nasıl parçalıyoruz? Bakın şöyle. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 şeklinde eksi 5'e dokunmuyoruz. Burası birazcık karıştı.
Şuraya bir daha yazmak istiyorum. 3 üzeri x'in küpü 3 üzeri x çarpı 9 ve eksi 5. Şimdi 3 üzeri x gördüğüm yere 2 yazıyorum arkadaşlar. 2'nin küpünden 8 geldi. Artı 3 üzeri x yerine 2 yazdım. 2 çarpı 9'dan 18 ve eksi 5'imiz var. Toparladığımızda 8 artı 18'den 26, 5'i gitti. 21 cevabımız diyoruz arkadaşlar. Yine benzer bir mantıkla bu sefer de bakın parantezin içinde x kare artı x olarak tanımlamış, bizden f6'yı soruyor. Şimdi buranın 6 olmasını istiyor. O zaman hemen yine yazıyorum. X kare artı x gördüğüm yere 6 yazacağım. Şimdi sağ tarafta bakıyorum. X kare artı x lazım bana. Şurayı ne yapsam acaba? Bakın hemen görün. 4'ler ortak değil mi? 4 ortak parantezine alacağım. Yazıyoruz şimdi f6 eşittir. Şu ifadeyi 4 ortak parantezine aldım. Şimdi parantezi alırken 4'ü oradan siliyorsunuz ve kalanı yazıyorsunuz. Şimdi 4'ü sildim. Ne kaldı arkadaşlar? X kare kaldı. Artı yine 4'ü sildim oradan. Ne kaldı? X kaldı. Artı 5 ayrı bir yer, dokunmuyoruz. Ayrı bir şey ona. Ona hiç dokunmadık. Bakın parantezi düzgün yazıyorsunuz. Bu çok önemli. O zaman 4 çarpı x kare artı x yerine ne yazacaktım ben? 6 yazacaktım. Getirdim buraya 6'yı yazdım. Artı 5. Önceliğimiz çarpma. 6 ile 4'ü çarptım. 24 artı 5'ten cevabımız 29 diyeceğiz arkadaşlar. Ve bununla ilgili son bir soru, güzel bir soru. Fx eşittir 5x eksi 4'müş ve fa artı 2'yi vermiş bize 26 olarak. Buna göre iki şıklı bir soru. Hem a'yı soruyor hem fa'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar x yerinde ne var? A artı 2. X gördüğüm yere a artı 2 yazacağım. Yazıyorum. F a artı 2 eşittir. X gördüğüm yere yani 5 çarpı a artı 2 mi yazdım? Bu şekilde yazarsanız yanlış olur. İki tane terim olduğunu mutlaka parantez yapmak zorundasınız. Ve eksi 4'ümüzü yazdık. Neden? Çünkü bu 5'i dağıtmamız lazım. 5'i dağıtıyorum arkadaşlar. 5a artı 5 ile 2'yi çarptım 10. Eksi 4. Fa artı 2'nin cevabını biz biliyoruz. Bakın yukarıda vermiş bize 26. O zaman buraya da 26'mızı yazdık. Matematikte düzenli yazmak çok önemli. Benim öğrenci arkadaşlarda gördüğüm en büyük hatalardan biri buydu. Mesela burayı yazıyor ama devamını yazmayınca soru gelmiyor. O yüzden şu 26'yı mutlaka yazmanız, bunun için de düzenli bir şekilde yazmanız lazım. O zaman 26 eşittir. Şimdi normal denklem çözüyorum. 5a tek başına olduğu için bir şey yapmadım. 4'ten Pardon, 10'dan 4'ü çıkardım. 6. 6'yı karşıya attım arkadaşlar. Eksi olarak geçti. 20 kaldı burada. 5A. Her iki tarafı 5'e böldüm. A'mız ne geldi arkadaşlar? 4 geldi. İlk ifadeyi bulduk. A'mız 4'müş. Bir de bize FA'yı sormuş. Artık biz bunu biliyoruz. Neyi soruyor bize? F4'ü soruyor. İkinci sorumuzun ikinci kısmının cevabı diye şöyle belirteyim isterseniz. F4'ü soruyor. Direkt x gördüğüm yere ne yazacağım? 4 yazacağım. Yani 5 çarpı 4 eksi 4. 20 eksi 4'ten cevabımız 16 olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.